Eşeğe gem vurmayın. Benim ağzım pek yandı ama siz dikkat edin. Yalnızca layık olan adama hürmet edin. Haddini kim bilmezse ona hakaret edin. Ele alçak durmayın, onu hakikat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendisini at sanır. İnsanların kimisi uyuz köpek gibidir. Kimisi ayı gibi, kimisi eşek gibidir. Tilkiye doğru olmak, hakka sövmek gibidir. Namerdi okşamayın, onu bir tokat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendisini at sanır. Pefpefler, pohpoflarla çok eşeği at yaptık. Uçurduk da göklere alkıştan kanat yaptık. Hiç yoktan başımıza koca saltanat yaptık. Üstüne çul vursanız it onu kanat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendisini at sanır. İşini uyduranlar tilki gibi kurnazdır. Silahı hep yalandır, zekası gayet azdır. Yalanını tutsanız fayda yok, utanmazdır. Yüzüne tükürseniz onu kalafat sanır. Eşeğe gem vurmayın, kendisini at sanır. Gösterme karda gez de kimseye izlerini. Kıymet bilmeyenlere arz etme cevherini. Varlığını belli et, açmadan her yerini. Bir hamal kayığını sarhoş bilmez yat sanır. Eşeğe gem vurma, kendisini at sanır. Sözü yerinde söyle, demiri tavında döv. Öveceğin adamı iyi tart da öyle öv. Söveceğin adamın yüzüne tükür de söv. Yüzüne tükürmezsen